Alparslan Bey'e yirminci çeviriyi atacağız. Şu anda sistem hazır. Bagajı aç, bagajı.
Bağıracak, bağıracak. Buyurun, zorluk çıkarmayın.
Polis mi? Polis mi? Alparslan Bey aşağı iner misin?
Bunlar bizimkiler.
Şimdiye kadar ne polis, talimatla gelen polis çevirmelerine ne de hareketimizi yönlendirmek isteyen derin din düşmanı komiteye fırsat vermediniz. Farklı istikametlere sevk etmek istediler ama siz dik duruşunuzla, Rabbani hareket metoduyla bir İslami hareket duruşu ortaya koydunuz. İslami duruşu yaşattınız. Bizler talebeleriniz olarak sizinle gurur duyuyoruz. Her zaman sizinle beraberiz. yirminci çevirmeyi de biz atalım istedik <laughs> buraya. Ve e, hocam Siirt'e varana kadar on dokuz çevirmede durdurulmuşsunuz. E, on dokuz çevirmeyi temsil eden sizlere birer tane gül vermek istiyoruz. Evet arkadaşlar, buyurun gülleri verelim hocamıza.
Bir defa çevirseniz biz bu yoldan dönmeyiz.
Bir defa çevirseniz biz bu yoldan dönmeyiz. Bu da bizim yirminci çevirmemizin gülü hocam. Evet, bu özel.
Allah razı olsun çok. Ee, yani ben gerçek zannettim. <laughs> Gerçekten ne bu karşılamayı bekliyordum. Ve burada durdurduğunuzda ben gerçekten e, yine yine polisler gelmişler sandım. Gerçekten öyle zannettim. Yani çok iyi yaptınız rolünüzü, tebrik ediyorum ben.